Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rekabetçide işinize yarayacak bilmem kaç tane kod göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen videoya geçelim. Dur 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 dur. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip soldan abone olursanız sevinirim. Aşağıya bakmayı çıkan Instagram hesabını takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk kodumuzla başlayalım. İlk kodumuz şöyle hızlı bir şekilde şuradan sağ taraftan, sağ ekrandan kopyalıyorum. Şunu yazıyorsunuz. Zaten şu anda görüyorsunuz ekranda da. Flash alıyorsunuz. Bu şekilde flash atma. Şöyle göstereyim hızlı bir şekilde. CT'nin yanına doğru gidiyorum. Bakın mouse'unuzun, bu arada mouse'un yan nasıl göstereyim size. Şu mouse'unuzun yan tuşları varsa bunu mouse 5 yapabilirsiniz. Eğer yoksa işte şu mouse 5 yerine herhangi bir harf, sayı, klavyede sayı yazma yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben tabi en alternatif yeri seçtim. Mouse'umun yan tarafını. Şimdi adamlar hemen bak önüme çıktı. Çektim, attım. Hiç uğraşmadım. Gördünüz bak kör oldular. Pat. Gördüğünüz üzere arkadaşlar flash'ı attım ve adam kör oldu. Sonra pat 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 sıkıyorum. Öyle hızlı bir şekilde bitiyor gördüğünüz üzere. O zaman diğer kodumuza geçelim. Diğer kodumuz işte arkadaşlar şu. Hemen onu da sizlere göstereyim. Bu da çok alternatif ve çok kullanışlı bir kod. Giriyorsunuz hızlı bir şekilde bunu yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. Çok güzel bir kod. Bak hemen hızlı bir şekilde gösteriyorum size. Deagle'ı aldım. Tamam mı? Gidiyorum. CT'ye doğru tekrardan gidiyorum. Hatta şöyle yapayım. Bot alt dire stop 0 bot alt dire don't shot 1. Tamam. Şimdi botlar sıkmayacak birbirlerini. Şimdi mesela geldiniz arkadaşlar. Oldu da sıktınız. Bak gördüğünüz üzere adamlar bazı haritalarda, biraz volume kısacağım. Bazı haritalarda arkadaki kan lekesi insanı, yani karşı taraftaki adamı görünmeyebiliyor. Şimdi mesela buraya geldiniz, adama vurdunuz, gördüğünüz üzere kan oldu. Bak hemen W tekrardan basıyorsunuz, bu kanlar siliniyor otomatik bir şekilde. Mesela geldim adama vurdum, çok damage vurdum, W'ye basıyorum. Adamın gördüğünüz üzere şeyi siliniyor, kan. Mesela etraftaki kurşun lekeleri de siliniyor. Mesela etrafa sıkayım böyle. İki kurşun var ya, hop bastım silindi. Gördüğünüz üzere hop vurdum. Bak etraftaki kanlar patır patır siliniyor böylece. Bu da çok güzel ve çok kullanışlı bir kod. İsterseniz diğer kodumuza geçelim. Diğer kodumuz ise şöyle. 4 tane farklı kod kullanacağız. Hemen onları gösteriyorum. Bakın ilk kodumuz bu. Enter'lıyoruz. İkinci kodumuza geçiyoruz. İkinci kodumuz bu. Hemen ilk koda geçiyoruz. Diğer kod bu. Sonra da en sonunda developer 1 yazıyoruz arkadaşlar. Bu da şöyle bir kod. Biliyorsunuz verdiğiniz damage'leri konsol komutundan bakabiliyorsunuz. Bu da hızlı bir şekilde bakın göstereceğim. Olduğunda mesela bu adamın bak iki ayağına sıktım. Bu adamın ayağına sıktım. Bu adamın ayağına sıktım. Bunun koluna sıktım. Bunun göğsüne sıktım. Bunun da göğsüne sıktım. Don't shot'ı kapatıyorum şimdi.
Bak adam beni öldürecek. Sol üstte gördüğünüz üzere verdiğiniz hitleri hızlı bir şekilde bakabilirsiniz. Mesela hiç böyle uğraşıp da aa bak ben bu adama şu kadar vurmuşum demenize gerek yok. Sol üstten bakıp hızlı bir şekilde arkadaşlarınıza infolarınızı verebilirsiniz böylece. İsterseniz diğer kodumuza geçelim. Diğer kodumuz da şöyle arkadaşlar, hızlı bir şekilde onu da göstereyim. Mesela bildiğiniz üzere her bomba attığınızda sol altta ve karakteriniz konuşur. Mesela hızlı bir şekilde şöyle göstereyim. Mesela geldim, bombamı attım. Bak sol altta çıktı ve adamım konuştu. Hızlı bir şekilde N tuşuna basıyorum. Gördüğünüz üzere artık telsiz mesajlarını yok sayıyorsun. Atıyorum. Hop, hiç ses yok. Ne ses var ne de sol altta bir yazı var. Gördüğünüz üzere. Bak yaktım. Molotof atıyorum gibisinden bir şey demedi. Bu da çok alternatif, güzel, kullanışlı. Çünkü bu sesler bile sizin rekabetçide dikkatinizi ciddi anlamda bozabilir. Yani işte o tam işte ses kasıyorsundur, arkadaşın bir bomba atmıştır. O onun verdiği etkisiyle o sesi duyamamışsındır, o adamın geldiği sesini. O yüzden böyle bir güzel bir kod yani. O zaman isterseniz diğer kodumuza geçelim. Kodumuzda arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlarınıza M4 dropla, AK droplayabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde tek tuşa basarak onu da şöyle ayarlayabilirsiniz. İsterseniz tekrar dediğim gibi mouse'unuzun ekstra bir tuşu yoksa farklı bir tuşa atayıp hızlı bir şekilde düzeltebilirsiniz. Mesela şu anda ekranda da gördüğünüz üzere M4A1 yazıyor. Bunu AK-47 Glock falan farklı silahların adını koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha demin AK yazdım ve AK spamladım gördüğünüz üzere. CT'deyken de M4 hızlı bir şekilde M4 spamlayabilirsiniz, droplayabilirsiniz arkadaşlarınız. Hiç B tuşunuza basmadan. Yani bu da güzel bir çözümdür yani. Bu kadar. Diğer kodumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kodumuz da şu: hızlı bir şekilde item alma. Hemen gördüğünüz üzere böyle yapıyorsunuz. Tekrardan F6'yı değiştirebilirsiniz. Hiç önemli değil. Tıklıyorsunuz, hızlı bir şekilde F6'ya tıkladığınızda silahınızı alıyor, bombanızı alıyor, her şeyi alıyor ve sizi hızlı bir şekilde oyuna başlamanızı sağlıyor. B'den silah almadan. Gördüğünüz üzere böyle hızlı bir şekilde bombalarınızı da kullanabiliyorsunuz. Diğer kodumuza geçelim. Diğer kodumuz da şöyle arkadaşlar, tek tek kodlar, onları ekranda zaten açıklama kısmında da göreceksiniz, ekranda da göreceksiniz. Hemen göstereyim. İlk kodumuz bu. İkinci kodumuz bu. Üçüncü kodumuz da bu. Bu da şöyle gösterebilirim hızlı bir şekilde. Mesela biliyorsunuz bazı yerlere alta basarak çıkmanız gerekiyor. Ay, CTRL'ye. Mesela burası. CTRL'ye basmadan çıkamazsınız. Gördüğünüz üzere böyle bak, çıkamıyorsunuz. Buraya gelip hızlı bir şekilde koşup sadece alt tuşuna bak. Sadece alt tuşuna basarak iki amına koyduğum dur bir.
Sadece alt tuşuna basarak iki uygulamayı da hem eğilmeyi hem zıplamayı yapıyor. Bakın hop. Bak ikisini de bak alta basıyorum sadece. Hem eğilip hem de zıplıyor. Gördüğünüz üzere hop hop hop. Ya bu da mesela buraya zıplayarak çıkamazsınız. Yani ekstra olarak, ekstra bir tuş olarak CTRL'ye basmanız gerekiyor. Ama bu kodda da sadece alt tuşuna basarak zıplayabiliyorsunuz. Ve bu da güzel ve mantıklı kodlardan bir tanesi. İsterseniz diğer kodumuza geçelim. Diğer kodumuz da şöyle arkadaşlar. Bu da tek tek yazılan bir kodlardan bir tanesi. Gördüğünüz üzere zaten bunları tekrar söylüyorum. Açıklama kısmını bırakıyorum. Oradan yapabilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde alalım. Bu da çok harbi harbi bu da çok güzel. Bakın her şeyimi hep bütün 3 tane kodum vardı. Üçünü de yazdık. Bu aşırı iyi. Bunu tuşunu değiştirmenizi hiç önermiyorum. Mouse'un orta tuşu olarak kalsın. Mouse 3 dediğiniz yer mouse'un scroll'u. Bakın gördüğünüz üzere şu scroll'u. Mesela adam burada. Bak be adam orada. Tamam mı? Sprey atacağım. Hemen orta tuşa basıyorum. Otomatik kendi eğiliyor. Direkt kendi eğiliyor. Bakın şimdi spreyime bakın. Gördüğünüz üzere hiç CTRL tuşuna basmama hiç gerek yok. Bak adam geldi. Mesela uzaktayım gördüğünüz üzere. Hop böyle hızlı bir şekilde kendi otomatik olarak eğiliyor arkadaşlar. AK'de çok önemlidir bu. AK'yi alayım. AK'de de göstereyim. Adamlar önümde. Çıktı önüme. Hızlı bir şekilde spreyimi atıyorum. Bak. Nasıl güzel gidiyor. Yani güzel gitmesi sebebi de eğildiğiniz için arkadaşlar. Bu kadar ya. Eğilip tarıyorsunuz. Bunu bir de AWP'de göstereyim. AWP'de de şöyle bir işe yarıyor. Onu göstereyim. Pat. Otomatik eğildi. Pat. Hem o karşıdaki adam sizi vururken de eğilmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bak alt tünelde duyduk. Bak. Zınk. Zıpladık. Vurduk. Bunu eğer ayakta yaparsanız o da böyle oluyor. Mesela döndünüz zınk. Hemen eğilmiş oluyorsunuz otomatik olarak. Bak döndünüz 360 attınız zınk. Bu da böyle kodlu. Kodlarımız bu kadar arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse like, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.